Hadi be aşkım ya. Saat kaç oldu bakayım? Aşkım geç kaldın ya.
Aşkım. Aşkım anca hazırlandım ya.
Canın sağ olsun gülüm benim.
Saç maç anca. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım ya dedi.
Çok beklettin mi?
Ya bir şey olmaz ya, canın sağ olsun. Ne güzel olmuşsun bugün ya.
Güzel mi?
Fıstık. Güzelliğe bir bak ya. Saçına kurban olayım senin. Bugün sana bir sürprizim var. Çok güzel bir yere götürüyorum seni.
Sürpriz.
Hem de nasıl bir sürpriz, kafayı yersin.
Aşkım bayılırım sürprizlere.
Biliyorum aşkım, senin için yaptım. Bugün bugün var ya, of yani kafayı yiyeceksin.
Aşkım.
Çok güzel bir sürpriz ayarladım sana. Çok romantik bir şey ayarladım. Evet.
Şimdi benim param yok ama aşkım.
Ya kurban olurum sana. Ben sana ne zaman ödettim ya? Ya bak ayıp oluyor.
Aşkım.
Ben bir daha böyle bir şey duymayacağım senin ağzından. Sakın.
Tamam aşkım.
Sakın bak. Tamam. Benim olduğum yerde sen hesap ödeyemezsin. Yok öyle bir şey. Tamam. Elini cebine attırmam ben senin. Bir tanem benim ya.
Aşkım.
Kurban olsun.